Adli kolluk bizim ülkemizde yok. Adli kolluk. Adli kolluğun kurulması lazım. C H P olarak biz bunu ısrarla savunuyoruz. Adli kolluk şu anda e, bir yönetmelikle oluşturulmuş durumda. E, polis savcının emrine verildiği andan itibaren artık bütün talimatları savcıdan alıyor. Şimdi yönetmeliği değiştirerek bir üste haber vereceksiniz diyorlar. Nerede arama yapıl-, yapıl-, yapılacağını. Şimdi bir üste haber vermek bir sefer yargıya müdahale demektir, yürütme organı. Yani yürütmeden izin almadan sen yargı olarak bir şey yapamazsın. Bu güçler ayrılığı ilkesine aykırıdır.
Haber vermek direkt müdahale midir? Yani hani bilgi vermek anlamında. Çünkü bilgi vermek tek başına onu engeller mi?
Şimdi bakın bu e, operasyonun başlangıcı çok eskiye dayanıyor. on dört ay önce başlamış. Bir ihbar mektubuyla başlamış. Zaten o ihbar mektubu MASAK'a da gitmiş. Yani Maliye Bakanlığı'na, yani yürütme organında var zaten bu. Savcı ciddiyet, ciddiye alıyor bunu. Olayı daha büyüyor. Dinlemeler yapılıyor. Mahkemeden karar alınıyor. Yoksa keyfi dinlemeler yok. Olaylar çıkıyor ortaya, fotoğraflar çıkıyor ortaya, görüntüler alınıyor. Rüşvet olayı şu veya bu şekilde kendilerine göre kanıtlanıyor. Ondan sonra düğmeye basılıyor ve gereken yapılıyor. Şimdi siz diyorsunuz ki bir üste haber vereceksiniz. Ben şuradan bütün yurttaşlarıma söylüyorum. Ve gerçekten samimi olarak da soruyorum yani. Hırsıza haber verilip operasyon mu yapılır? Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar net.
Hayır, ha- haber verilip o zaman engellendiği zaman savcıların bunu çıkıp kamuoyuna açık, açıklayabilirler pekala. Yani çünkü tek başına haber vermek, engellemek sonucunu doğurmaz yani çünkü.
Şimdi bu operasyonlar, kamuda çalışan herkes şunu çok iyi bilir.
Teorik olarak baktığımız zaman.
Bu tür operasyonlar gizlidir. Hiç kimseye haber verilmez. Savcı yargıçtan kararı alır, sadece yargıç bilir. Polis bile nereye operasyon yapacağını, kimleri alacağını ertesi gün öğrenir. Veya şuraya gidip dediğiniz andan itibaren o saatte öğrenmiş olur. Zaman zaman işbirliği olabilir. Burada tabii on dört aylık bir süreç var. Telefonların dinlenmesi var, görüntülerin alınması var, e, belli adreslerin saptanması var, bazı ilişkilerin delillendirilmesi var. Bu uzun bir süreçtir tabii. Şimdi bu süreci içinde bakanların çocukları da var. Özellikle İçişleri Bakanı da çocuğu var. Şimdi hangi gidip kime söyleyeceksiniz bunu? Söylediğiniz andan itibaren bu operasyon çöker.